Bilgisayar başında ses mi kaydedeceksin veya bir video çekip sunuma mı ekleyeceksin? Mikrofon, kamera işin en önemli parçaları. Donanımı tanı, öğren 6. sınıf yolları. Mikrofon sesi yakalar, konuşmanı kaydeder, bilgisayara bağlanır, sesini netçe iletir eğer. Harici ya da dahili olabilir türleri, kaliteli kayıt için önemlidir, nitelidir. Kamera görüntüyü alır, seni ekrana taşır. İster ders anlat, ister vlog çek, her anı paylaşır. Diz üstünde dahili olur, masaüstü için harici bağla. USB'den hazır ol, kayıt için sahici. Mikrofonla ses kaydet, kamerayla görüntü al. Bilgisayar donanımıyla üretim başlar, her alanda dal dal. 6. sınıfta öğren dijital üretimin sırrını. Kaydet, düzenle, paylaş, anlat kendini tüm yarını. Ses ayarlarını yap, yankıyı azalt biraz, arka plan gürültüsünü kes, kaliteli çıksın her an az. Kamera açısını iyi ayarla, ışık da önemlidir, yüzün net görünmeli, görüntü dikkat çekmelidir. Kamera görüntüyü alır, seni ekrana taşır, İster ders anlat, ister vlog çek, her anı paylaşır. Diz üstünde dahili olur, masaüstü için harici bağlı, USB'den hazır ol, kayıt için sahici. Mikrofonla ses kaydet, kamerayla görüntü al. Bilgisayar donanımıyla üretim başlar, her alanda dal dal. 6. sınıfta öğren dijital üretimin sırrı. Kaydet, düzenle, paylaş, anlat kendini tüm yarını. Kayıt yapmak sadece tıklamak değildir. Hazırlık, test ve dikkat en önemli gerekliliktir. Kayıttan önce kontrol et, ses geliyor mu diye. Görüntü net mi, mikrofon açık mı, hepsi önemli diye. Mikrofonla ses kaydet, kamerayla görüntü al. Bilgisayar donanımıyla üretim başlar, her alanda dal dal. 6. sınıfta öğren dijital üretimin sırrı. Kaydet, düzenle, paylaş, anlat kendini tüm yarını. Mikrofon ve kamera senin dijital göz ve kulağın. Doğru kullanırsan anlatırsın fikirlerini her zaman. Donanımı tanı, kaydını al kaliteli biçimde. 6. sınıfla başla, dijital dünyada ol en önde.